Günaydın.
Günaydın.
Günaydın babaannesinin gülü. Gel, gel otur şöyle.
Günaydın bir tanem.
Günaydın.
Uyuyabildin mi gece?
Uyudum babam, uyudum.
Halasının güzeli.
Ah kuzum, nasıl da gözlerinden uyku akıyor. İster misin Zöhre ablam patatesli özel Z omletlerinden birini yapsın sana?
İsterim vallahi.
Kuzum benim. Omletin gelene kadar bunlardan başla.
Sağ ol.
Domates de al.
Mercan'ım nasıl?
Ha, iyi. İyi, bana oyuncaklarını falan gösterdi.
Ne kurban olsunlar ona.
Ay anne, şimdiden özledim minnoşumu ya.
Haklısın vallahi.
Anne, ben bugün çiftliğe gideyim diyorum kurban amcalara. Azade ablayı bayağı özledim. Hem Şamil'i de görmüş olurum.
Suna bilmiyorum. Yani babana danış istersen ama büyük ihtimalle izin verecektir. Zaten korumalar eşlik eder sana.
Bence de.
Ay Suna beni de götür Allah aşkına.
Günaydın. Leyla abla, Neslihan Hanım geldiler. Kış bahçesini aldım.
Bize iki tane kahve yapsana Sefi.
Hemen yapıyorum.
Arkadaşım mı geldi abla?
Evet.
Yavrum kahvaltını bitirseydin.
Doydum zaten. Hoş geldiniz.
Günaydın. İyi misin?
İyi olacağım.
Kesin karar verdin mi boşanmaya?
Evet.
Hayırlısı olsun. Demek artık Cezayir'e olan duyguların bitti.
Bitmedi. Hiçbir zaman da bitmeyecek.
Peki o zaman niçin boşanıyorsun?
Çünkü seven sadece benim.
Abi? Ne zaman uyandığında buraya geldin sen?
Hiç uyumadım ki.
Gece o kadar yorgun argın geldin. Uyumadın, şimdi burayı mı temizliyorsun?
Neden gerginsin?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ki?
Gidip Melike'nin bilgisayarına not bıraktın. Benimle yemeğe çıkar mısın diye. Ben ne yapacağım?
Hayır mı dedi?
Evet dedi. Bu akşam da yemeğe çıkacağız.
Sen de akşam vaktim olmaz, sabah kalkayım ahırı mı temizleyeyim dedin.
Ben ne yaptım biliyor muyum ki?
Önce şu façanı bir düzelteceksin abicim. Sonra da bir berbere git saçını başını düzelttir. Bir de alışverişe çıksan iyi olur. Bir takım elbise falan bak kendine.
Niye?
Yani Melike seni mağara adamı halinle beğeniyor olabilir.
Ben mağaradan mıyım?
Ama kız için özenip hazırlanırsan mutlu olacaktır. Nereye gidiyorsun?
Alışveriş yapmaya.
Temizliği bitirip gitseydin bari.
Sen halledersin.
Ben anlamadım, sen niye bu kadar hevesle geliyorsun çiftliğe?
Şu evden çıkayım da çiftlik olur kümes olur hiç fark etmez.
Siz nereye gidiyorsunuz beni beklemeden?
Niye bekleyelim ki seni? Biz çiftliğe gidiyoruz Kurban amcalara.
Tamam ben de geleceğim.
Yalnız oradan ancak organik yumurta alırsın.
Ne güzel işte protein.
Trenç kotun güzelmiş, yakışmış.
Ay Süheyla'cığım çok teşekkür ederim. Abine biraz emirvaki yaptım ama olsun değdi. Hadi gidelim. Ben öne oturuyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Suna beklememiş beni gece. Gelmek istemiş. Buraya da Firuze getirmiş.
Evet. Evinde uyumak istemiş.
Kızdın.
Kızdım.
Bir kere de yalan söyle. Affedersin. Sana haber vermeden oraya götürmek zorunda kaldım. Çünkü ortalık biraz karıştı ve ani bir karar almak zorundaydım.
Bilmez miyim? Sen ve ani gidişlerin.
Neyse. Seninle konuşmak istediğim konu farklı. Cezayir, ben boşanmak istiyorum.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.